Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmetcan. Bizim koyunlar yattı şu anda. Ee, öğlen oldu. Bir yemek pişireceğim arkadaşlar. Yükü buraya indirdim. Sabah burada bir kahvaltı etmiştim yükü. Eşeği hiç sarmadım. Aa. Aha buradaki ne varmış? Burada aha kaçıyor dürüzü. Gel lan buraya. Gel lan. Bak gördünüz mü arkadaşlar, keltibaz. Kertenkele. Hop. Kaçtı, yakalayamadık. Otların arasına gitti. Telefonumuza bir yer bulalım böyle. Yemek yaparken çekimde olsun. Hem sizinle konuşup hem yemeğimi yapacağım arkadaşlar. Burada her şey bize bakıyor. Yemeği, pişirmesi falan. Her şey bize bakıyor. Evet arkadaşlar, telefonu hazırladık. Tabi odun üstünde yapmıyoruz arkadaşlar. Ee, tüp taşıyorum. Burada biraz odun sıkıntımız var. Hani uğraşmak istemiyoruz daha doğrusu. Bu da bizim kara tenceremiz. Şöyle koyuyorum. Bu da bizim yağımız, tereyağı. Ee, burada da burgulumuz var, pilavlık. Bu da bizim tuzumuz. Ondan sonra bunlar da bizim biberlerimiz. Domateslerimiz de burada. Bir de tek bir eksiğimiz kaldı. Onu da çıkartayım arkadaşlar. Ee, heybemizden. Patatesimiz var. Bir de soğanımız var arkadaşlar. Pilav soğansız olmuyor. İlem yanında soğan bulunması lazım. İlkin arkadaşlar, e, bu çoban pilavı. E, bir tane patates atacağım. E, ondan sonra biberlerimi, domateslerimi kızartacağım. Allah izin verirse ondan sonra pilavımızı atacağız. Tabi burada kendimiz yemeklerimizi yapıyoruz. Yemek yapmayı bilmesek bu kadar yabanda aç kalacağız arkadaşlar. Patatesimiz tamam. Şunu şuraya indirelim. Bu da biberlerimizi halledeceğiz arkadaşlar. Aa, koyun daha yatarken yemeğimi yapacağım. İnşallah koyunumuz da rahat durur. Ee, doymuş ama yatıyor şu anda. Tabi sağa sola hiç belli olmayacak. Belli olmuyor ne yapacağını.
Yani çobancılık yapmak çok zor arkadaşlar. Hem yemeğini yap, ondan sonra yabanda koyunun peşinde dolaş. Ee, bayağı zorlukları var. Şöyle tenceremizi bu yana alalım. Burada da bayağıdır berbere gitmiyorum arkadaşlar. Saç sakal birbirine karışmış. Akşam patron bana diyor ya diyor, bu ne ya diyor. Saçın sakalını birbirine karışmış. Gel seni bir götürek. Bir tıraş ol. Dedim yok dedim. Tıraş olmayacağım. Bayrama kadar dedim. Saç sakal birbirine iyicene karışsın. Evet arkadaşlar, biberlerimizi de doğradık. Domateslerimizi şöyle, şöyle indireceğim. Bunları yıkayacağım şimdi arkadaşlar. Aa, patateslerimizi de doğrayalım. Elimizden geldiği kadar yani yemek yapıyoruz. Çoğunlukla çay ile bir de e, kahvaltı o civarlara takılıyoruz da çoğunlukla işte öğlenleri koyun rahatla oldu mu e, artık bir yana gitmedi mi yemek yapmaya çalışıyoruz. Ama iş koyun rahat durursa, koyun rahat durmasa ne yemek yersiniz arkadaşlar ne çay içersiniz. Sürekli peşinde dolaşırsınız. Sabah koyunu bıraktım, koyun bugün çok yordu beni. Bugün acayip derecede yordu beni. Ya hiç durmadı koyun, bir iki üç parçaya bölündü. Hatta daha üstte de şu yukarı tepede de bir beş altı tane koyunum orada kaldı. İnşallah gelirler. Başka bir yere gitmezler. Ee, fazla sürü de yok burada. Bir, bir tek ben varım. Bir de aşağıdan e, gelen bir arkadaş var. Sağ olsun o da gelip hiç selam vermeden yanımızda durmuyor. Herhalde ya Afgan'dır. Yanına varmaya çalıştım. Ee, o da öteye gidiyor. Ben ona doğru gidiyorum. O da öbür tarafa doğru gidiyor. Bana doğru gelmiyor. Ya dedim bir gel dedim, bir sohbet muhabbet edelim. Vallahi var ya sesimi bile duymamazlıktan geldi. İyi tamam dedim, siz bilirsiniz. Sabah e, çay yaptım. E, yabanda kahvaltı yaptığımız için e, çağırdım, baktım geldi biraz yaklaştı. Çağırdım dedim buyur gel bir çay iç. Hem de tanışmış oluruz. E, bu yabanda hiç olmasa bir arkadaşın oldu mu iyi olur. Vakit geçiririz.
Vallahi şey yapmadı. Gelmedi. İyi dedim, sen bilirsin dedim. Gelme. Gelmek istemiyorsan yapacak bir şey yok. Adam yemeyeceğiz. Gelirsen senin için de iyi olur, benim için de iyi olur. Hiç olmazsa bir çevre sahibi oluruz. Yani bir tanışmış oluruz. Burada e, birbirimize faydamız olur. Zararımız olmaz. Bu yabanda e, koyun bazen sürüye kurt dalar. E, yalnız başına çıkartamazsın. O senin yardımına gelir. Aa, onun sürüsüne e, koyun yani kurt dalarsa oraya sen onun yardımına koşarsın. Ama bugünkü arkadaş öyle şeyleri düşünmüyor herhalde. Dediğim gibi ya yabancıdır ya da yerlidir. Gelmek istemiyor. Evet arkadaşlar. Bu da bizim tereyağımız. Pilavı tereyağıyla yaptığın zaman çok güzel oluyor tadı. Oh. Ey maşallah. Biraz sonra arkadaşlar ee, Allah izin verirse yemeği yapmaya başladık. Ee, tüpümüzün yeri olmadı. Şöyle bir düzelteyim. Heh, şimdi oldu. Tereyağının kokusu da çok süper geldi arkadaşlar. Diyeceğim buyurun gelin. Bir gün misafirim olun. Size bir çoban pilavı yapayım. Ey maşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Ee, patatesimizi, biberimizi e, doğradım. Şimdi de burada tereyağımız var. Kavruluyor. Çobancılık yaptığın zaman bütün yemekleri bilmek zorundasın. Bilmesen bu dağda aç kalırsın. Kimse sana bakmaz. Şu şekil patatesimizi attık, biberimizi attık. Ee, pişirmeye bıraktık şu anda. Tabi odunun üstüne yaparsak daha güzel olur. Közün üstünde e, güzel olur aslında yemek, yemeğimiz, çayımız. Ama uğraşmıyoruz. Şimdiki her şey kolaya kaçmış. Ee, sürekli tüp kullanıyoruz. Abi e, odun kullanan arkadaşlar da var. Çobancılık yapan arkadaşlar odun kullanıyorlar. Burada da domateslerimiz var. Biraz sonra da domatesleri atacağım. Biraz bunlar kavrulsun. Bu da bizim tuzumuz. Ee, bu da bizim pilavlık bulgurumuz.
Evet. Biberler çok felaket kokmaya başladı maşallah. Oh. Vallahi arkadaşlar, inşallah günahınızı almayız. Yakın olsanız diyeceğim buyurun gelin. Çoğunlukla da niyetlisinizdir. Kusuruma bakmayın. Böyle bir şey video çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Bu da bizim ekmeğimiz. Sabah bir tane kuzum rahatsızdı arkadaşlar. Onu kesecektik. Ee, dedik şey yaparız. Pilavın önüne atarız, iyi olur. Vallahi kuzuya baktım, kuzu maşallah, yani kesecektim, niyetim oydu. Maşallah kuzu iyi canlandı. Ee, kesme durumumuz da olmadı. Abo, telefon düştü arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, telefonu çubuklara dayadırıp inşallah çekimi güzel oluyordur. Yani elimizdeki telefonla çekim yapıyoruz. Biraz çekim kalitemiz düşük olabilir. Ee, onu da idare edin arkadaşlar. Domateslerimizi doğruyoruz arkadaşlar. Ufaltıyoruz. Patateslerimiz kızarmaya başladı. Vallahi işte biz de hayatımız bu öyle geçiyor arkadaşlar. Dağda, bayırda. Yani sekiz yaşımda beri bu çobancılık işiyle uğraşıyorum. Ee, her zaman böyle Ankara Polatlı'da kaldım. Ee, çok çobancılık yaptım. Ee, Eskişehir'de çobancılık yaptım arkadaşlar.
Bunları her zaman kendi yemekleri de babamda öğrendim. Babamın çobancılığa yeni başlarken babamla birlikte gidiyordum. Babam böyle yemek yapardı. Ba- babam diyordu oğlum iyi öğren. Yoksa bir gün yalnız kalırsan aç kalırsın. Ya peynirle kalırsın. Allah onu da eksik etmesin. Çok şükür yani yemek yemeklerden falan çok güzel yemekler yaparım. Bütün istediğiniz yemekleri yaparım arkadaşlar. Hayata tutunmayı bileceksiniz. Her, her şeyi bayanlarda beklemeyeceksiniz. Yabanda yemeklerini kendi yapacaksın. Nereye? Nereye lan? Yemeğin kokusunu aldı lan. Evet arkadaşlar, domateslerimizi de attık. Vallahi benim bir tane koyun aşağı doğru meyliyor da uykusu mu kaldı oralarda acaba? Bakıyorum bir şey de görünmüyor ama. Evet arkadaşlar. Biraz sonra da pilavı atacağım. Bulgur pilavını atacağım. Allah izin verirse ondan sonra pişecek yavaş yavaş. Bizim koyun da ayaklandı. Allah vere yemek pişene kadar rahat durur da yemeği yedikten sonra istediği gibi devam etsin. Çobancılık yapan abilerim e, çoğunlukla bıraktı, yurt dışındalar. E, yani çobancılığı, bu hayatı özleyen abilerimiz de vardır. Bu pilavı yapan, çoban pilavını yapan abilerimiz de vardır. Şu anda bunu görürse belki belki eski günlerini hatırlarlar. Hey! Lan nereye lan? Yemek yiyeceğiz lan. Yemeğimiz bitsin, ondan sonra istediğin yere git lan.